Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight Mobile oynuyorum. Yanımda özel bir konuk var.
Tabii ki de ben.
Şu an sesi gelmiyor olabilir.
Alo.
Hayır hayır, şeyden video sesi video sesi gelmiyordur.
Hayda.
Bugünkü yapacağımız build'in adı neydi lan? Heh, Chase'deyken heal'lanma build'i. Sadece perklerin ismini söyleyeceğim. Çünkü hemen oyun buldum. Inner Healing, Quick and Quiet, Overcome, Lucky Break. Şöyle Bora'nın perkleri size.
Bir tane adam çok değişik şeyler yazıyor. Pro olduğunu düşünenler beni dinleyin, ben kapılar açıldığında kaçarım, sizinle uğraşamam dedi biri.
Jana niye ya?
Daha hilli bile.
Yok ya. Adam bir de testere challenge giymiş. Ben direkt maçın başına harita, haritamla beraber.
Ay bir de Tinkerer falan vardı.
Arkadaşlar ilk maçtan Farmer geldi ve Bora'nın sesi çok bastı çıkmış. Özür diliyorum size. Bir de Bora'nın konuştuğu yerlere e, sesini azaltmaya çalıştım ama elimden bu kadar geldi. Hadi gidin lan. Aman ben gidiyorum ya. Hadi gel. Öbür kapıdayız.
Zaten
Aha.
o bizim videoya gelen biriler de var. Biri A F K'ydı, şimdi biri de Farmer geldi. Evet. Gamer'ın dibi, Yavuz Öksüz, hayaller, gerçek, Bora. Kehribar. Kehribar, kehribar. Sesim çıkmıyor mu?
Hani hay sesin çıkmıyor diye video çıkmıyor büyük ihtimalle. Kanka sen tam kehribar kehribar dediğinde altta Nicolas Cage koydu. Nicolas Cage'in alt yazısını şey yapacaktım. Kehribar kehribar.
Kehribar, kehribar.
Aha, en çok kasan maplerden.
Down forward.
Only you.
Bililer valla.
Burada varmış. Buradakini bana niye göstermedin? Bende de.
Bugün herhalde bütün herkes birbiriyle oynuyor. Başka killer yok zaten değil mi? Yeni, yeni gelenler.
Oğlum. Bu arada arkadaşlar bu sadece videoya yansıyan yerler. Kasma sorunu ile yani. Oğlum nasıl kasıyor?
Bu gidişle, bu gidişle oyun batar bu arada var ya.
Hayır, adamın attı tehlikeli. Aman tanrım.
Rank, rank bu quick mi?
Quick quick. Ne yapıyor oğlum ya? Kafası güzel bunun. Bot herhalde ama anlamadım bir şekilde. Yani şey. Spotta heal'layayım seni. Salak. Ciğerin orada heal'la diyor beni.
İşte. Oğlum totem gidiyor lan. Biri biri totem kırıyor.
Allah'ım ya Rabbim, üç I Q'sunuz ya. Hile bile mind games.
Ha dramaturjiyi açıp kaçıyorum ben. Aa ekstradan hızlı çıktı. Ama adam niye bu kadar hızlı geliyor? Böyle anlaşmadık Hilmi Bey.
Az önce sen yüzünden ölüyordum ya. Gerizekalı ya. Aptal çocuk. Oyundan attı. Hayır. Tinker'ın yapmışım.
Evet dört yüz altmış M S diyor ama alakası yok.
Düşündüğümü yapmamışsındır umarım. Billy Bey yapmamışsınız. Hey, Quick and Quiet'ın dolması lazım. Dolar mıyız hocam? Oğlum bir korkmuşum. Adam bana jumpscare attı ya. Overcome çalıştı. Hayır. Ben salam ya. Ne yaptım?
Overcome çalışabilir de.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Sıfırık. Oha oha oha. Oo. Sıfırık dediğimde adamın asılması kadar çomaz birisiyim ben. <laughs>
Ne oldu?
Kanka adam hile bile gitti adama bildiğin Roberto Carlos'un şutundan çekti, serbest vuruşunu.
O ne onu?
Adam olsun.
Kapıyı niye aç? Kapıyı açmışlardır. Ben diğerini de açayım.
Kanka adam astı ya. Ananı avradım.
Gelmeyecek ya.
Yani bili bir de yapabilir.
Çok iyi. Şey yapabilir. Benim, benim hasar almadan dramaturjiyle çıkma ihtimalim var azıcık.
Benim hiçbir ihtimalim yok.
Ne yapayım? Ben de bari palet kaldı bir tane.
Ya ne yapıyorsun geri zekalı ya.
Oğlum lan etem atıyor.
Attempt'i bırak.
Et atıyor.
Bu geri zekalı yaralıyken almaya çalıştı.
Beyin bedava arkadaşlar. Lan tek yeme çıktı. Tek yeme çıktı. Ah! Ay Allah'tan.
Bora'ya beyin çıktı bu arada. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Senin bak ölürsem senin yüzünden ölürüm. Ya da bende overcome var ama M bir vurdurtmam lazım. Vurur mu ki M bir?
Gelsene. Feng'i heal'layacağım ama durmuyor.
Çok saçma ya abi. Camp'i aynen şu an engellediler ya. Allah'ım yarabbim çıldır çıldıracağım ya.
Ah! Aha, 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 dur.
Lan tamam tamam. Kanka <laughs> bir de Tunnel'ı Camp'i falan engelledik diyorlar.
E, yaptığım bir boka yaramadı.
Aynen kanka şu an engelledim. Kanka dikkat et, Roberto Carlos friki gelecek.
Nasıl yaparız? Nasıl yaparız?
Bilmiyorum.
Heal'la, heal'layabiliriz eğer zorlarsa.
Dur.
Ben kaçarım. Kızlar kalır.
Ben girdim. Ben dolaba girdim. Yeah boy.
Aa, kız gitti. Aa tamam tamam yapamaz yapamaz. Sabotajlayabilirim sabotajlayabilirim. Nereye götürecek ki?
Ben yıllandım bu arada. Overcome da geldi. Buraya buraya bura bura bura.
Tut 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 tut.
Tutamadım.
Bye. Ah. Ya camper.
Gel gel gel.
Kaç kaç. Ah! Hayır. Sürün.
Arkadaşlar benim burada yapmak istediğim sola doğru gidiyormuş gibi sağa doğru gidecektim normalde. Ama işte hili bili çevirememiş. Yetişir mi?
Sürün sürün yetişir.
Lan ya.
Bye bye. Yetişmedi. Oğlum Orkancı sabotajlıysa hala bir atabilirsin belki. Salak senin yüzünden gittik.
Lan oğlum ya. Wiggle bende bozuk ya. Ama sonra
Aa ya. Gerizekalı. Sürün sürün sürün. Aa ben ne yapacağım?
yerde öleceğim.
Ne yapacağım biliyorum.
Yerde öleceğim ya.
Bu da toksik değil de bugün çıkarmış hali yani. Ne yapacağız?
Hı. Adam şansa bağlı.
Düşünsene dedektifte bir bölüm varmış.
Çok toksik bu arada var ya, adam hiçbir şey yapmadı.
Aga şansa oyuna kastığı için öldüm bu arada ya. Normalde bir sağ yapıp sola gidecektim. Bu build'de. Ondan sonra bitiyor geldik. Ben kaydı kapatacağım. Öbür kayda başlayayım. O stok videosu.
Ya Kaan, e, Dead by Daylight Mobile çöker. Mekiz çok kötü. Yönetmen sayarlar mı inan hiç bilmiyorum.
Ne dediğini anlamadım. Sesin çok kötü geliyor kanka.
Beleş veriyorlar. Dead by Daylight Mobile YouTuber'larına Nightmare beleş veriliyor. on iki bin normalde. Aurixel.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi eğer like atıp abone olursanız bunu e, skin'i tanıtabiliriz yani.
Özel bir video yapabiliriz aslında. Pales dansesi falan.
Tamam, çok sıkıntı değil, bana geldi. Bana çektim ben kaydı. Ben burada
Aa tamam, sen bu öldürü kullanıyorsun.
Ha tamam, şurası var, çok da sıkıntı değil. Ya gerizekalı.
Orada bir tane orada bir tane labirent bir yer var. Dolap var oranın.
Ay lan. Yürüyemiyorum. Yeni gelişme olarak Kilodus'un bot olduğu anlaşıldı.
Kaç kaç arka arka arka. Ya oğlum bu nasıl bir oynayış? Tago'da bir sürü kişi var ya. Tanılı da geliyor.
Hayır. Aa fark etmez bence. Bir daha mı base'e götürüyor seni?
Yok, bu sefer kanca var yakında. Oğlum çok tanılıcı bu ya.
Aranda beş.
Bir de utanmadan alan çempi atıyor ya. Zaten iyi oynuyor.
Adamı fark etmememiş şaka mı?
Ben öldüm bu arada kancada var ya, bana kimse gelmeyecek gibi.
Bir dakika.
Abo şu an geldi geldi geldi.
Kanka bir dakika ya.
Ya dramaturji.
Joji.
Ha, harita verdi lan bana. Sahibinden.
<laughs> Sahibinden aynen. Sahibinden. Arkadaşlar Bora'yı oyundan attı bu arada, haberiniz olsun burada. Hayır, hayır ya.
Öldün mü?
Aa, iyi düşürdü diyelim.
Ya. <laughs> O vallahi çok sinirim bozuluyor ya şu oyundan atılmalara. D C'siz oynarsak çok güçlüyüz. D C'li oynarsak da oyundan atılıyor. Dengeleniyor bir şekilde.
Evet. Hasarımı almam yapabilecek bir şey yok.
Yani adamlar hemen bizim iyi oynadığımızı düşünüyorlar.
Aha, hiçi buldum. Skill soru işareti.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone artı like. Buraya arkadaşlar intromuz. Beğendiyseniz bir like atarsınız aşağıdan. Ve diğer videolarıma bakmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.